Merhaba arkadaşlar, bu videoda The Past Perfect Continuous Tense yani sürekli geçmişte bitmiş zaman konusuna kısaca bakalım. Aşağıdaki şemalarda Past Perfect Continuous Tense'te olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinin kurulumunu görüyoruz. Olumlu cümle kurulumu subject artı had artı been artı fiile ing takısı getirilmesi. Örnek: I had been sleeping in my room. Odamda uyumaktaydım. Olumsuz cümle kurulumu subject artı had not ya da kısaca hadn't artı been artı fiile ing takısı getirilmesi. I hadn't been sleeping in my room. Odamda uyumakta değildim. Soru cümlesinde had başa geliyor. Artı subject artı been artı fiile ing takısı getirilmesi. Had I been sleeping in my room? Odamda uyumakta mıydım? Sürekli geçmişte bitmiş zaman cümleleri had been yardımcı fiili ve fiile ing takısı getirilerek yapılır. Had been bütün şahıslar için aynıdır. Yani I, you, we, they, he, she, it özneleri için had been kullanılır. Öznenin tekil veya çoğul olmasıyla bir değişikliğe uğramaz. Örnek cümleler verelim. Olumlu, olumsuz ve soru cümlesi sırasıyla gitsin. My mother had been sweeping the floor. Annem yeri süpürmekteydi. My mother hadn't been sweeping the floor. Annem yeri süpürmekte değildi. Soru cümlesinde had başa geliyor. Had my mother been sweeping the floor? Annem yeri süpürmekte miydi? They had been working in the workshop. Onlar atölyede çalışmaktaydılar. They hadn't been working in the workshop. Onlar atölyede çalışmakta değildiler. Had they been working in the workshop? Onlar atölyede çalışmakta mıydılar? She had been sleeping in her room. O odasında uyumaktaydı. She hadn't been sleeping in her room. O odasında uyumakta değildi. Had she been sleeping in her room dediğimde o odasında uyumakta mıydı diye soruyorum. I had been reading the books my teacher gave me. Öğretmenimin bana verdiği kitapları okumaktaydım.
I hadn't been reading the books my teacher gave me. Öğretmenimin bana verdiği kitapları okumakta değildim. Soru cümlesi. Had I been reading the books my teacher gave me? Öğretmenimin bana verdiği kitapları okumakta mıydım? The cat had been drinking the milk. Kedi sütü içmekteydi. The cat hadn't been drinking, drinking the milk. Kedi sütü içmekte değildi. Had the cat been drinking the milk? Kedi sütü içmekte miydi? They had been cleaning the bathroom. Onlar banyoyu temizlemekteydiler. They hadn't been cleaning the bathroom. Onlar banyoyu temizlemekte değildiler. Had they been cleaning the bathroom dediğimde onlar banyoyu temizlemekte miydiler diye soruyorum. Ayşe had been studying for her exam. Ayşe sınavı için çalışmaktaydı. Ayşe hadn't been studying for her exam. Ayşe sınavı için çalışmakta değildi. Had Ayşe been studying for her exam dediğimde Ayşe sınavı için çalışmakta mıydı diye soruyorum. I had been taking a shower when you called. Sen aradığında duş almaktaydım. When you called, sen aradığında, sen aradığın zaman anlamı veriyor arkadaşlar. I hadn't been taking a shower when you called. Sen aradığında duş almakta değildim. Soru nasıl yaparız bunu? Had'i başa koyarız. Had I been taking a shower when you called? Sen aradığında duş almakta mıydım? The woman had been waiting for three hours. Kadın üç saattir beklemekteydi. The woman hadn't been waiting for three hours. Kadın üç saattir beklemekte değildi. Had the woman been waiting for three hours? Kadın üç saattir beklemekte miydi? Sema had been washing the dishes when her husband came. Sema kocası geldiğinde bulaşıkları yıkamaktaydı. When her husband came dediğimde arkadaşlar kocası geldiği zaman anlamında. Gördüğünüz gibi come fiilinde past hali kullanılıyor. Came olmuş. Sema hadn't been washing the dishes when her husband came. Sema kocası geldiğinde bulaşıkları yıkamakta değildi. Had Sema been washing the dishes when her husband came? Sema kocası geldiğinde bulaşıkları yıkamakta mıydı? İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.